KÜÇÜKBAŞ kurbanlıklar alıcısının karşısına bakımlı çıkması için kırkılıyor. Kırklareli'nde kurbanlıklarını alıcılarının karşısına temiz ve bakımlı çıkarmak isteyen üreticilerin kırkım mesaisi sürüyor.
Trakya bölgesinde on üç yıldır e, koyun kırkım işini yapıyorum. Bu yıl yine her yıl olduğu gibi e, Kurban Bayramı yaklaşıyor ve kurbanlık hayvanlarımızın yünlerini kesiyoruz. Yani kur, normalde e, anaç hayvanlar yılda bir defa e, kırkımlarını yapıyoruz. Ama bayram öncesi Kurban Bayramı'nda kesilecek hayvanlarımızın e, yünlerini kesersek müşterimizin, müşterilerimizin seçmesi çok daha kolay oluyor. Yani hayvanın yünleri varken üzerinde etinin ne kadar olduğunu herkes tahmin edemeyebilir. Ama kırkımdan sonra e, Kurban Bayramı'na müşterilere sunulan hayvanlar E, çok daha rahat seçimini sağlıyor. Çünkü tamamen hayvanın üzerindeki et oranını görebiliyorsunuz. O yüzden Kurban Bayramı öncesi hem hayvanın temizliği açısından hem görünümü, güzel görünümü e, ve müşterinin daha kolay hayvanın et oranına göre seçip pazarlık yapabilmesi için önemlidir. Yani satışlar daha hızlı olur. Yeni bayram öncesi kırkılan hayvanların satışları çok daha kolay oluyor. Yani bu hayvanların sağlığı için çok önemlidir. Gelişimi için. Yani özellikle dört beş aylık kuzularda kırkım yaptığınız zaman iki kat daha fazla, daha hızlı gelişe, gelişebiliyor. O yüzden kırkım çok önemlidir. Bayram öncesi özellikle son iki haftada yani e, çalışma tempomuz çok yüksek. Yani normale göre iki kat daha fazla çalışıyoruz. Yani bazen akşam dokuz on civarına kadar bulabiliyoruz. Sabah sekizde başlıyoruz. Yani on iki saat, on dört saat gün içinde çalışabiliyoruz. Çünkü e, yetiştirmemiz gerekiyor. Bu hayvanların Kurban Bayramı'na hepsi kırkılması gerekiyor. O yüzden çok yoğun çalışıyoruz bayram öncesi. E, çalışmamızı burada beş kişilik ekibimiz var. Bugün beş yüz elli tane kurbanlık hayvanımızı kırktılar. E, yani bu saatlerde zaten son hayvanlarımızı kırkıyoruz. Ortalama bir kırkımcı günde yüz ila yüz otuz arasında koyun kırkabiliyor.